Afyon grafiğinde başlatmış olduğu tepkisel harekette on dört bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde tutunmayı sağladığını görüyoruz ve bu tepkisel hareketi öncelikle on beş bölgesinde bulunan direnç noktasının üzerindeki kapanışlardan sonra on beş seksen beş şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan on yedi bölgesine kadar devam ettireceği bir tepkisel hareketi sürdürüyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında on dört bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa on üç on bölgesinde bulunan kesin stop noktasını mutlaka önemseyelim. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun bir sonraki destek bölgesi olan on bir doksan beş ve şablon bölgemizin alt noktası olan on bir bölgesine kadar devam edeceği bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşı karşıya kalabiliriz. on üç on bölgesinde kesin stop durumu değerlendirildikten sonra on bir ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan on bölgesine kadar devam edecek geri çekilme durumlarında lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Bobet grafiğinde on sekiz yirmi beş bölgesindeki kesin stop bölgemizden hızlı bir tepkisel hareket başlatarak yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi kırk beş bölgesinin üzerine çıkıştan sonra ara direnç bölgesi olan yirmi üç yetmiş beşe kadar devam ettirdiğini görüyoruz. Bu bölge üzerinde kapanışlardan sonra yakın hedef bölgemiz olan yirmi dört elliyi ve şablon bölgemizin üst noktası olan yirmi beş bölgesini de test etme ihtimalini oluşturacak bir tepkisel hareketi başlatmış oldu. yirmi beş bölgesi üzerinde kapanışlardan sonra kısada yapmış olduğu ve önemli direnç bölgesi olan otuz bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi kırk beş ve kesin stop bölgesi olan on sekiz yirmi beş bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece otuz bölgesine olan yükselişlerini gerçekleştirebilir.
Batı Söke grafiğinde elli bölgesindeki yatay süreci devam ettirdiğini görüyoruz. doksan bölgesinden başlattığı geri çekilme durumunu kırk dört bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz önemli destek bölgesinde tutunmayı sağladı ve o bölgeden başlatmış olduğu tepkisel harekette bir önceki kesin stop bölgesi olan elli beş ve yarı yarıya stop bölgemiz olan kırk dört bölgesi arasında yatay süreç devam ediyor. Yukarıya yapacağı tepkisel hareketlerde öncelikle bir önceki kesin stop bölgesi olan elli beş bölgesi üzerinde kapanışları mutlaka gerçekleştirmesi gerekiyor. Daha sonra en önemli direnç bölgesi olan yetmiş bölgesindeki şablon bölgemizin yükseliş kanal bölgesine geçiş sağlayıcı bölge en önemli direnç noktası olarak gözüküyor. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali şu an için gözükmüyor. Geri çekilmelerde de kırk dört bölgesinin altında geçişler oluşursa otuz altı yetmiş beş bölgesinde kesin stop noktamız var. Bu bölge altında geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Çimbeton grafiğinde iki bin yüz kırk beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde bir tepkisel hareket başlatarak ara direnç bölgesi olan iki bin altı yüz elli bölgesine yaklaştığını görüyoruz. iki bin altı yüz elli bölgesi üzerine geçiş sağladıktan sonra bir sonraki direnç bölgesi olan iki bin dokuz yüz ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı üç bin iki yüz bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra yakın hedef bölgemiz olan üç bin yedi yüz elli bölgesini de test etme ihtimalini gerçekleştirip yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir. Ara direnç bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri dönüşlerde iki bin yüz kırk beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz en yakın ve önemli destek bölgesi. Daha sonra kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz bin sekiz yüz yirmi beş bölgesi var. Bu bölge altında geçişlerden sonra geri çekilmenin bin dört yüz bölgesi ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan bin bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Göltaş grafiğinde üç yüz kırk bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizden bir tepkisel hareket başlatarak yakın direnç bölgesi olan üç yüz altmış beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz üzerine taşımış ve o bölge üzerinde tutunmayı sağladıktan sonra başlatacağı tepkisel harekette bir önceki kesin stop bölgesi olan dört yüz bölgesine kadar devam etme ihtimalini sürdürecektir. dört yüz bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlar gerçekleştikten sonra şablon bölgemizin üst noktası olan dört yüz yirmi beş ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz dört yüz yetmiş beş bölgelerine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgemiz olan üç yüz altmış beş bölgesi altında kapanışlarda bir sonraki destek bölgesi olarak üç yüz elli beş bölgesi var. O bölge altına geçişler oluştuktan sonra kesin stop bölgemiz olan üç yüz kırk bölgesini önemsememiz gerekecek. üç yüz kırk bölgesi altına geçişlerden sonra derinleşen geri çekilme güç kazanma durumları şablon bölgemizin alt destek noktası olan üç yüz on bölgesine kadar devam etme ihtimali çoğalabilir. Nuh Çimento yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz altmış beş bölgesinde yatay süreci devam ettiriyor. iki yüz altmış beş bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra ara direnç bölgesi olan iki yüz yetmiş beş bölgesi üzerinde kapanışları mutlaka yapması gerekiyor. Yukarıya tepkisi hareketleri devam ettirerek bir sonraki önemli direnç bölgesi olan iki yüz seksen beş bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. iki yüz seksen beş bölgesi üzerinde kapanışlardan sonra şablon bölgemizin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan üç yüz on beş bölgesine kadar devam edecek yükselişleri oluşturabilir. üç yüz on beş bölgesi üzerinde kapanışlardan sonra yakın hedef bölgemiz olan üç yüz kırk beş ve kanal bölgesinin üst noktası olan üç yüz altmış beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarında oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge iki yüz elli bölgesi. iki yüz elli bölgesi altına geçişler oluşursa iki yüz otuz sekiz elli bölgesini kesin stop noktası olarak belirledik. O bölge altına geçişlerden sonra bir sonraki destek bölge olarak iki yüz yirmi ve daha sonra da iki yüz beş bölgesi var. Bu bölgelerin altına geçtikten sonra derinleşen geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası olan yüz seksen ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan yüz bölgesine kadar devam edecek geri çekilmelerle karşılaşılabilir. iki yüz otuz sekiz bölgesinde stop yapılmazsa kısada yapmış olduğu dip bölge olan iki yüz yirmi dokuz bölgesi altına geçişlerden sonra mutlaka stop durumunu değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturmak için.